Ulan elli kere dedim Kuduz'a bilgi verilmeyecek diye. Alıcının niye haberi yok bunda? Bırak! Ne var lan ne var?
Sakin ol.
Bırak! Ne istiyorsun?
Bak babanın yanına böyle suçlu psikolojisiyle gidersen mağlup olmayı kabul etmişsindir demek.
Ben suçlu değilim zaten. O suçlu.
Devran. Onun boş durmayacağını anlamamız lazımdı. Hatta polisleri duyunca onun olduğunu anlamamız lazımdı.
Anlasaydın lan o zaman. Madem o kadar akıllıydın anlasaydın ya.
Ben bütün önlemleri aldım. Ama Devran hep bir adım önde.
İyi. O zaman bir adım önde olmanın bedelini ödesin şimdi.
İhsan bu bedeli kime ödetir peki?
Ne? Bak Cesur, sabrımın sınırındayım zaten. Gevelemeden konuş, ne söyleyeceksen söyle, ne diyorsun?
Bak, sonuçta bu bir mağlubiyet hikayesi. Devranmış, kuduzmuş hiç fark etmez. İhsan'ın ne yapacağını tahmin etmek hiç kolay değil. O yüzden kelleni korumak istiyorsan daha dikkatli olmalısın.
Baba.
Söyle.
Son dakika bir aksilik çıktı. Son dakika mı onu da bilmem ya.
Neymiş?
Adamları teslimatı bastılar. Soruşturdum. Alıcıdan öğrenmiş yerimizi. Fazla içimizdeydi malum.
Peki netice?
Bütün malı alıp kaçtılar. Ama onlara da yar olmadı. Polis kesmiş önlerini, tutuklamışlar. O yüzden diyorum. Bu son dakika olacak iş değil, planlı iş bu.
Devran yani.
Başka kim olacak baba?
Elimizde kıymetlisi varken bu ne cesarettir? Hayret.
Bir oyundur oynamış işte babam.
Bedelini de ödesin o zaman.
Halledin.
Babam, aman baba. Kadına çocuğa dokunmak bize yakışmaz.
Benim lafımı bir daha ikiletmeyin. Yusuf, bana bak. Eğer bir daha bana kafa tuttuğunu görürsem seni kendi ellerimle boğarım. Acımam ha. Bu ilk ve son olsun. Anladın?
Bu adamda hiç acıma duygusu yok derler de inanmazdım.
Emri vermesi yapmasından kolaydır yine de.
Kendi olsa kendi yapardı.
Yok ne demek?
Oda boştu babam yeminle. Sorduk herkese. Kız bir defa bile çıkmamış kapıdan.
Çık. Yusuf, senin bir alakan yok değil mi?
Yok babam. Yeminle yok.
Bana yalanın olmaz değil mi?
Olmaz.
İyi, olmasın. Seni bir kere affettim, bir daha affetmem. Bilesin. İyi madem. Haber et İskender'e. Akşama gelsin. Şu devranla işimizi nasıl çözeceğimizi bir konuşalım.
Neden direkt devran almıyorsun babam?
Arkasında polis olmasa bu zamana kadar ben durur muydum Yusuf? Ama kendini de soyunu da koruyacak kadar akıllı. Yani Hakkını teslim etmek lazım. Bize daha fazla zarar vermeden ondan kurtulmanın bir yolunu bulmak lazım. Bunun için de aileden doğru yol yok. Çünkü bir insanda en büyük yarayı ya evladı açar ya da babası. Anladın?
Toplam piyasa değerinin yaklaşık beş yüz milyon lira olduğu belirtildi.
Rezalet. İsraf ya, israf.
Çarşaf çarşaf haberler sabahtan beri her yerde.
E bu kadar büyük operasyon sessiz geçecek değil ya.
Ya iyi de biz de bu kadar patırtının üstüne aslanın inine gidiyoruz. Ya sence bu mantıklı mı?
E ne yapacaktık oğlum? Başka çaremiz mi var? Herif çağırmış. Gelmem mi deseydim? Ya da gelip kendimi alsaydı yaka paça. Herif zaten Devran yüzünden meşhur oldu. Bu saatten sonra paçamızı bırakır mı?
Kamuoyunda iş dünyasındaki faaliyetleriyle tanınan bir inşaat şirketinin son yıllarda inşaat malzemeleri ihracatı adı altında yasa dışı trafiği yönettiği öne sürülüyor.
Kepazelik. Parasını pulunu geçtim. İtibarımla oynamış. Biliyor beni nereden vuracağını.
E kimin oğlu? <laughs> Aman! Yani iki basının açıklaması yapılır, bitti gitti. Nedir yani? Mühim olan iş yürüsün değil mi ama? <laughs>
Ama sen oldukça yürümeyeceği belli. İskender.
Asıl buradan sonra bize dönüş yok. İhsan Beyciğim, ya basın ensenizde. İki gün sonra sizi her yerde arayan polis de dayanır kapınıza. Zaten kaybettiklerinizi yerine koymak büyük iş, bari elimizdekileri kaybetmeyelim. Siz Devran'ı bana bırakın, ben onu oyalarım. Yeter ki siz paranız Cesur'da olsun. Sizi ancak Cesur kurtarabilir Devran'dan.
Son gelenleri hesaplara aktardıysanız bundan sonrasıyla Cesur ilgilenecek.
Aktardık.
O zaman bundan sonrası bende.
Ya siz de böyle haberlere haberlere çok fazla takılmayın. İki gün konuşulur, üçüncü de unutulur yani. Nedir bu beyefendi? <laughs>
Babam, sizi görmek isteyen biri var.
Kimmiş?
Devran.
Yok artık.
Yürek yemiş zahir.
Bizzat sizi görmek istiyormuş. Silahsızmış. Kapıya kadar çıkarsanız eğer dışarıda sizi bekliyor.
Bir de ayağına gideceğiz ha.
Çok mühimmiş babam. Bilmeniz gereken önemli bir konu varmış.
Baba, ben giderim.
İstemez. E madem beni görmek istiyor, o zaman beni görsün.
Ha, tam zamanında geldiniz İhsan Ağa. Ağa diyorlar değil mi size? Ee, baba diyorlar mı? Ben çok kullanmıyorum da o sözcüğü.
Ne dersin?
Yok, onu da demeyeyim.
Ne istiyorsun?
Hiçbir şey istemiyorum. Ben bir şey göstermeye geldim size. Önemli. Ee, adamlarınıza da söyledim, silahsızım. Ama ne olur ne olmaz birkaç dosta söyledim. Belki cesedimi bulurlarsa hani ortada bırakmasınlar diye.
Bana bak Devran. Eğer ben seni öldürmek istersem cesedini kimse bulamaz. Anladın mı?
Anladım, biliyorum zaten. Bilmez mi? Küçücük çocuklara acımayan bana mı acıyacak? Ben de tam bu yüzden geldim zaten. Yani bilin istedim. Koynunuzdaki yılanları bilin istedim.
Ne diyorsun lan sen? İhsan Bey tamamen yalan, iftira.
Beyefendi, ben size bir şey söylemiyorum. Ben gerçek yılanlardan bahsediyorum. Şöyle göstereyim. Şurada, şurada bir ekran olacak. İyi seyirler. Her şey yolunda giderse bizim de kesin sonuca varmamıza az kaldı. Bütün suçlular cezasını çekecek. En başta da baban. Yusuf, bu işin bir ucunda da polis olduğunu unutma. En temiz ifadeyi sen vereceksin. Tanık olarak da koruma alacaksın. Yani anlaşmayı bozmayı aklından geçirme. Çünkü ben buradan dönmem. Eğer beni satarsan seni satarım.
Doğru kodesi boylarsın diyorsun yani.
Hmm, gider babanla yatarsın.
Merak etme, anlaşmayı bozmaya niyetim yok. Hem benim için karlı bir iş, niye bozayım ki?
Tamam, bununla yetin o zaman. Daha fazlasını isteme, unutma biz babanın tahtını yıkmaya çalışıyoruz. O tahta geçmeye çalışmıyoruz.
Kim sokuyor senin aklına bu düşünceleri ya?
İnsanız. Herkes güç ister. Daha yeni karanlık zindanlardan çıktın. Üç gün sonra dünyanın tepesine oturmak isteyebilirsin. Ben sadece uyarıyorum. O kadar. Haydi eyvallah.
Devran, sen bana hata yapmazsan ben de sana hata yapmam. Sadece uyarıyorum, o kadar.
Yusuf!
Ben Devran'ı hallettim bile ya.
Nasıl hallettin ya?
Bu sefer Devran'a karşı mükemmel bir kozu var.
Başka bir önerin var mı Cesur?
Yok. Bence Cengiz harika bir çözüm.
Benim arkamdan birlik olup iş çevirdiniz demek nankör veletler sizi. Benim arkamdan birlik olup iş çevirdiniz demek nankör veletler sizi.
Geç içeri.
Ee, pardon. Ben aile meselesi çok da araya girmek istemiyorum. Belli ki sonu kanlı bitecek. İzlemeye gerek yok. Ne de olsa bu bir baba oğul savaşı. Ya baba ya oğul. Hı?
Ortalık savaş alanına dönecek. Hadi gidelim. Hadi.
Alın şunu.
Yaklaşma!
Yaklaşma lan!
Babana silah mı çekeceksin? Ha?
Baba, bana bu silahı çektirtme.
Elemeyin. Yusuf. Hadi sık. Sıksana lan.
İnsanlık tarihinin en eski savaşıdır. Babayla oğlun savaşı. Kendi inançları uğruna babaya baş kaldıran oğul ya da babasını kıskandığından bir an evvel tahta geçmeye çalışan oğul, babanın gazabına uğrayacaktır. Çünkü baba handır, güçtür, iktidardır.
Hadi lan.
En zayıf anında bile yine en kudretli olandır. Onun iktidarını yalnız ona denk bir oğul sürdürebilir. Tabii onu aynı zamanda yalnız bu oğul yıkabilir.
Son oyun başlıyor.
Ne yapıyorsun?
İn.
Ne?
İn dedim. Cesur, in dedim.
Ne yapıyorsun lan?
Demek beni oyuna getireceksiniz ha? Namussuz veletler. Kim var lan sizin karşınızda? Kim var lan sizin karşınızda?
Geri döndü değil mi?
Silah sesini duyar duymaz U çekti gitti.
Çeksin çeksin. Kendi cehennemine giden yolu kendi elleriyle döşesin.
Yakalayın.
Ne lan? İskender.
Gel hadi gel. Gel kucağıma gel.
Neresi burası?
Babanızın siniri geçene kadar kafa dinleyeceğiniz bir yer. Cehennemin dibine girsen seni bulur ama burada bulamaz. Burası sizin sektöre bayağı uzak bir yer. Yani buraya bakmak aklına bile gelmez.
Eyvallah. Bir çıkarın olmasa dönmezdin eve.
Doğrudur, saklayacak halim yok.
Ne istiyorsun?
Aslında sebebimiz aynı. Sen babandan kurtul, tahtına geç. Ben evlatlarımdan kurtulayım, tahtımda rahat edeyim.
Ne tatmış arkadaş ya. Nasıl olacak o?
Hoş geldin evladım.
Evet. Niye çağırdın beni? Annem nerede?
Gel. Anlatayım ben sana niye çağırdım. Aa! Nankör herif! Sen kimsin lan? Ha? Dünkü velet. Sen babanı mı indireceksin lan? Ha? Babanı mı?
Bırak, bırak, bırak! Şimdi böyle ağlarsın işte. Babanım lan ben. Bilmiyor muyum yüksekten korktuğunu? Bacak kadardın, merdivenin başında ağlardın. İndir beni baba, indir beni baba diye.
Ah, sen de indirmezsin işte.
İnmeyi de çıkmayı da kendin öğreneceksin. Kendin!
Öğrendim.
Öğrendin. Lan senin gittiğin yoldan ben iki tur gidip döndüm. Öğrenmişmiş. Benim bildiklerimin yanında. Senin bildiğin ne lan? Ne? Ha? Hiç. Sıfır. Şimdi bir yandan bunu izlerken bir yandan da beni dinle. Burada babasını hiçe saymış, gitmiş düşmanla el sıkışmış, üstelik ortağını satmış Cesur Karan adlı şahsın video görüntüleri var. Benim bu yaptığıma ne denir?
Şantaj.
Şantaj. Neyle şantaj yapıyorum ben sana evladım?
İhsan'a mı vereceksin, kargaya mı vereceksin görüntüleri?
Hangisinden daha çok korkuyorsun? <laughs> Doğru. Biri veren biri sıtma. İkisi de öldürür neticede.
Yapamazsın.
Yaparım. Ben yapmazsam onlar bana sıkacak. Devran'la bir olup beni onların önüne atacağınızdan haberim yok mu sanıyorsun? Ulan gerizekalı, bir de gidip polisin koynuna girmişsin. Kontrolünde kaç tane offshore hesap var? Ya biri ortaya çıksa?
Gizli tanık koruması altındayım.
Ha sonra da paraları hesabına aktarıp kaçacaksın.
Kaçmayacağım. Emriyle gidecektim.
Nereye?
Bulgaristan'a.
<laughs> Allah Allah, hayırdır? Kumarhane mi devraldın orada?
Kumarhane değil. İnternet bahis sitesi. Şimdilik sadece kar ortaklığım var. Merkezi Bulgaristan'da. Nal koparanlardan parayı kopartınca direkt gidip sitenin tamamını alacaktım. O zaman da hiç çalışmadan şu hayatın keyfini sürecektim.
Babanı ezip geçerek hem de, ha?
Zamanında Kıbrıs'a giderken kumarhane açmaya bizi nasıl ezip geçtiysen, yani ben de seni satacaktım. Boran'ı sattığın gibi.
Ben o çocuk için...
Elinden gelen her şeyi yaptın. Bak beni satmazsan ben de elimden gelen her şeyi yaparım senin için. Ya ben, ben şu parayı çalana kadar, parayı götürene kadar Devran'ın oyununu bozma yeter.
Ben ne yapayım lan senin bilgisayar oyunlarını dünkü çocuk? Senin hesabın beni keser mi lan?
Tamam. Tamam, tamam. Al, kendin bak. Bu para sadece kar ortaklığından bir gecede elde ettiğim gelir.
Kaç tane sıfır var lan orada?
Gördün değil mi? Yani sen İhsan'ı engellemeseydin, kargayı öldürseydi şu anda nal koparanların servetiyle ilgilenen tek kişi kalacaktı.
İhsan.
Devran da ona operasyon çekecekti.
Senin çıkarın ne bundan? Nasıl çekti seni kendi tarafına? Ne çıkarın var?
Operasyondan hemen önce, yani polis baskınından önce Devran beni uyaracaktı. Ben de İhsan evdeki soğuk cüzdana ulaşacaktım. Parayı alacaktım. Aklanan parayı orada tutuyorlar çünkü.
İhsan ne anlar lan soğuk cüzdandan?
Ben önermiştim. Kasanın yerini biliyorum. Cüzdanın nerede olduğunu biliyorum. Şifresini biliyorum. Her şeyi biliyorum. O parayla da bahis sitesini satın alacaktım. Kaç sıfır olacaktı o zaman sen düşün.
Eyvallah. Silah.
Buyurun Yusuf Bey.
Babam, takip etmemizi istediğin adam bir barınağa geldi.
O zaman Yusuf da orada. Tek misin?
Hayır.
Kaçmadan al çabuk.
Ne?
Ya al ya da vur.
İnin.
Babam bir şey dedi mi benim için?
Nasıl Yusuf Bey?
Ne dedi benimle ilgili?
Bulduğunuzda vurun dedi.
Bekle.
Şimdi.
İskender Bey'in selamı var.
Ya sen misin ya? Ya ne, ne, ne biçim kapı çalıyorsun ya dan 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 dan? Alacaklı mısın? Nesin? Ne, ne bu? Ne var?
Söylenmeni bile özlemişim ya. Ee...
Ah. Ha, yavaş, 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 yavaş.
Pardon, pardon, pardon. Tamam, tamam.
Ha.
Halim var mı diyeceğim ama var gibi de.
Ne?
Benimle gelmen lazım.
Nereye?
İkimiz için çok önemli bir ana tanıklık etmeye.